Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana niyet aldım bu açılım için. Akrep Burcu dostlarım, ne zaman izlerseniz o zaman için geçerli olacak. Niyetlerinizi tutun, dileklerinizi tutun ve beni dinlemeye başlayın. Hemen başlıyorum sizleri çok bekletmeden. Şöyle açıyorum fincanımı. Evet, şöyle bir bakalım birlikte ilk önce. Şöyle. Sizler de bakın dostlarım. Şimdi sevgili Akrep Burcu, yani böyle bir kişi var karşınızda sizin. Arkadaşlar, aa böyle resmen birisi böyle arkasından görüyor musunuz? Fısır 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 konuşur, onu doldurur. Evet, bakın burada. Aklını kafasını doldurur, arkasında birisi size karşı dolmuş dolmuş taşmak üzere. Ama bir kişi dolduruyor onu. Arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle laflar, sözler, bir kalabalıklar, bir takım böyle gereksiz sözler, bir şeyler duyabilirsiniz. Gerçekten şaşırabilirsiniz. Ama siz netsiniz. Yani farkındasınız. Böyle birilerinin dolduruşuyla size gelen bir insana karşı restinizi de çekiyorsunuz. Görüyorum. Siz restinizi çekiyorsunuz. O kişi de sizin ardınızdan gelecek. Ee, yani böyle dolduruşa geldiğini sonradan sonradan fark edecek. Hemen fark etmiyor. Bir böyle bir şeyleri bir yaşaması, görmesi lazım. Bir böyle bir zaman geçecek arkadaşlar. Ondan sonra ne kadar şöyle bir iki vakit, bir iki hafta, bir iki ay e, geçecek. Ondan sonra bazı şeyleri anlayacak bu size başka birisinin dolduruşuyla yüklenen o kişi. Evet dostlarım, şöyle devam edelim. Kararlı olarak yola çıktığınız bir konuda başarı kazanacaksınız sevgili akrepler. Kimsenin sözüne aldırmayın. Motivasyonunuzu düşürmesine izin vermeyin. Önünüz yolunuz açık. İstediğiniz şekilde ilerleyen durumlar olacak. Bazı şeyler e, kolaylaşacak. Çok zor diye düşündüğünüz bazı şeyler kolaylaşacak. Niyet ettiğiniz bir konuda, bu iş ve maddi bir konuyla ilgili bir şey. Daha çok öyle bir durum olduğunu görüyorum. E, ve kendinizden emin çıktığınız yolda arkadaşlar böyle inşallah hiçbir sıkıntı yaşamadan ilerliyorsunuz. Yüzünüz çok gülecek, gülümseyeceksiniz. Bakın burada sevinciniz var. Özellikle bir işle alakalı haber bekliyorsanız, beklentiniz bu yöndeyse haberiniz güzel geliyor dostlarım. Seviniyorsunuz. Ee, aynı zamanda bir de uzak bir yoldan yine haber bekliyorsanız, uzak yolda birisinden, o haberiniz de geliyor dostlarım. Sevinciniz görünüyor bununla alakalı.
Evet arkadaşlar, sizi çok düşünen bir insan var burada. Ailenizden bir kişi veya yakın çevrenizden bir kişi çok dualar ediyor dostlarım. Sizin belki siz yalnız hissediyorsunuz kendinizi, belki yanımda kimse yok diyorsunuz ama bakın bir kişi böyle gerçekten size çok hani faydasını, yani nasıl söyleyeyim, size bir bir şey yapamasa da yanınızda olduğun, yanında olduğunu hissettiremese de e, dualar ederek arkadaşlar. Bakın bu da çok yani önemli bir şey. Birinin duasını almak çok önemli bir şey. Ve burada birisi size dualar ediyor görüyorum arkadaşlar. Çok böyle hani yakın durmuyor gibi ama e, yine de o dualarıyla böyle sizinle olmaya çalışıyor. E, şimdi dostlarım bir taşınma meselesi, taşınma konusu gündeme gelecek. İki kişi karşınızda duruyor bununla ilgili, yani bir şekilde konuşarak üstesinden geleceksiniz. Bu taşınma gerçekleşiyor bakın. Bu inşallah herhangi bir sıkıntı yaşamadan gerçekleşecek. üç zaman var. üç hafta ya da üç ay içerisinde yer değişimi, yer değişikliği yapıyorsunuz. İş konularıyla ilgili bir kararsızlığa düşebilirsiniz. Şu an çalışıyorsanız acaba sabit işimde mi kalsam yoksa başka bir iş mi baksam diyerek bir kararsızlık içinde olan Akrep burcu arkadaşlarım var. Var olan koşullarınızı bir kez daha gözden geçireceksiniz dostlarım. Kalacağınızı görüyorum. İş değişikliği yapmakla ilgili şu anda herhangi bir şey sizin için e, pek olumlu görünmüyor açıkçası. Birazcık daha kalacaksınız. Bu tabii ki sonsuza kadar değil ama bu süre özellikle e, bu iş değişimiyle alakalı düşüncelerinizin tekrar rafa kalkacağını görüyorum. Biraz gözler, nazarlar almışsınız arkadaşlar. Gözün nazarın yükü ağırdır. Bunu da hissediyorsunuz. E, fakat sevgili dostlarım, sizi bir şekilde, yani birilerini kötüleyen birisi var sanki. Onun da ona da haddini böyle bildireceksiniz. Bir şeyler söyleyeceksiniz ve gerçekten bir daha konuşamayacak bu kişi söyledikleriniz karşısında. Şimdi şöyle devam edelim. Arkadaşlar e, mücadelenizi güzel bir şekilde veriyorsunuz. Eğitim alanında özellikle bir şeyler yapmak istiyorsanız bunları yapacaksınız. dört beş ay içerisinde alacağınız eğitimler, mesleki eğitimler, kurslar, bunlarla ilgili e, adımlarınız olacak ve başarıyla inşallah atlatacaksınız. Başarı kazanacaksınız. Bunlarla alakalı bazı akrep burcu arkadaşlarım hayatınızı tamamen değiştirmek istiyorsunuz. Uzunca bir yola gitmek isteyenler var aranızda. Taşınmak istiyorum, hani şehir olarak artık gitmek istiyorum filan diyen arkadaşlarım var. Zamanla bu olabilir dostlarım. Çok ani değil ama zamanla yapma ihtimaliniz var. Çünkü kafaya koymuşsunuz. Bazı dediğim gibi akrep burcu dostlarım bu değişimi kafaya koymuşsunuz. Eninde sonunda Allah'ın izniyle olacak gibi görünüyor. Kalbiniz kırılmış. Aklınızdaki kişiden yana kalbiniz kırık arkadaşlar. Ee, onun yaptığı özellikle iki, bakın iki tane e, size iki zararı olmuş. Yani tek değil, bakın sadece duygusal değil burada size verdiği zarar.
Diğer zarar maddi bir zarar olabilir. Başka bir şey olabilir. Onurunuz, gururunuz kırılmıştır. Yani bir şekilde size iki yerden zarar vermiş diyor. Bu insanın şu an, yani şu an gözü de sizin üzerinizde. Hem böyle sizi üzüp hem de uzaktan uzağa sizi izliyor. Aklınızdaki insanla ilgili bunu görüyorum. Tekrar bir şekilde sizinle olmak, yanınızda olmak isteyecek. E, ve bunun için araya birilerini sokabilir ya da ya araya birilerini sokar ya da kendisi bunu yavaş yavaş yapacaktır arkadaşlar. Ama yanınızda olmak için tekrar bir mücadele verecektir aklınızdaki kişiyle ilgili. Yalnız dostlarım, sürpriz evlilik kararları alabilirsiniz. Bu arada evlilik teklifleri, evlilik kararları, evlilik konuşmaları yakın bir zamanda gündeminizde olacak. Bekar olan Akrep burcu dostlarım. Evli olanlarla ilgili ise şunu söyleyebilirim dostlar. Evinizde, hanenizde şöyle bir ferahlama yaşayacaksınız inşallah. Özellikle çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili bir takım böyle kafanıza takılan sorunlar, konular çözümle, çözüme ulaşacak, çözümlendireceksiniz dostlarım. Bütün aile, ev içerisine yansıyan durumlar görünüyor inşallah diyorum. Üç vakte kadar yoldan gelen bir misafiriniz var hanenizde sevgili dostlar. Şöyle devam edelim. Akrep burcu dostlarım, sizler dileklerinizi tutun lütfen arkadaşlar. Dileğiniz oluyor. Hatta bu dileğinizle alakalı e, arkadaşlar daha önceden olacakmış da arada bir şeyler engel olmuş gibi. Yani bir şeyin tekerrürü aslında sizin dileğiniz tekrar eden bir şey. Yani önceden olmayan bir şey bu defa olacak olarak görünüyor. E, tekrar eden bir durumun varlığı görünüyor. Sevgili Akrep Burcu'm, bir hayranlık duyan birisi size A harfi gösterdi, isminde soy isminde A ve S harfi olabilir. Bir de T gösterdi dostlarım. E, bu kişi size bir hayranlık duygusu içerisinde yaklaşmaya çalışır, adım atmaya çalışır. Böyle yavaş yavaş böyle bir adımları olabilir size karşı. Dostlarım, maddi yönden çok istediğiniz bir şey var sizin. Şöyle söyleyeyim, bu büyük bir şey. Yani bu büyük bir şey gerçekten hani e, ve yaklaşık olarak sekiz on aylık bir süreç var. Bu yolda ilerlerseniz gerçekten bu çok istediğiniz şeyle alakalı çabanızı, emeğinizi harcarsanız zaten bazı yollar açılıyor. Ummadığınız yerden elinize geçecek paralar var. Ve bu paralarla inşallah bu istediğiniz şeyi alıyorsunuz. Siz de belli bir birikim yapmış oluyorsunuz o zamana kadar dostlar. Ee, şimdi böyle görmediğiniz e, bir konu, yani görmediğiniz ya da farkında olmadığınız bir şey, gizli saklı bir şey ortaya çıkabilir. Bakın gözlerinizi kapalı görüyorum. E, farkında, siz farkında olmadan birileri bir şeyler çeviriyor gibi ama göreceksiniz. Yani bazı korku ve kaygılardan dolayı çok dikkatinizi veremediğiniz bazı durumlar var. Bulunduğunuz ortamda ve e, ya da kendi hayatınızda yaşadığınız bir sıkıntıyla ilgili odaklanamadınız ama bazı oyunlar, bir şeyler dönüyor gibi, bunları fark edeceksiniz. Ona göre de bir tavır alacaksınız.
Ona göre atacağınız adımlar size kazanç sağlayacak, merak etmeyin sevgili dostlar. Evet, böyle bir aynaya bakıyorsunuz. Aynaya bakmak güzeldir. Ee, hem kendinle yüzleşmektir, hem bir muhasebe yapmaktır. Hem de e, aynada, aynaya bakmak arkadaşlar hem mutluluk verir insana hem de böyle sonsuzluğu da ifade eder bir nebze de olsa. E, yani bir şey böyle başladığınız bir şey, başladığınız bir ilişki, yaptığınız bir evlilik, başladığınız bir iş uzun soluklu olacak demektir. Uzun vadede olacak demektir. İnşallah hayırlı görünüyor dostlarım. Allah'ın izniyle tabii ki. Evet arkadaşlar, e, şimdi bu arada böyle bir kağıt var ama küçük bir e, haber, yani kağıt küçük görüyorum ama ferah görüyorum. Küçük bir şey kağıtla haberiniz çok sevinç yapacak haneniz içerisinde. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sağ olun. Şimdiden var olun dostlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.